Sabahın erken saatlerinde bitkilerin üzerinde çiğ denilen çok küçük su damlacıklarının oluştuğunu fark ediyor. Bu fiziksel olayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi çiğ denilen olayın oluşması buhar halindeyken sıvı hale geçmiş. Yani buhar halindeyken, gaz halindeyken sıvı hale geçme olayına fiziksel değişime yoğuşma deniyor. Burada yoğuşma meydana gelmiştir ifadesi doğru. Meydana geldiği süre sıcaklık sabit bir hal değişimi olduğundan dolayı biliyorsunuz hal değişim süreçlerinde sıcaklıkta herhangi bir değişiklik olmaz. O yüzden bu da doğru. Maddenin iç enerjisi artmıştır. Şimdi gaz halinden sıvı haline geçildiğinde ortama ısı verilir. Ortamdan ısı alınmaz. Isı verildiğinden dolayı madde ısı vermiş. Dolayısıyla iç enerjisinde bir azalma meydana gelmiştir. Burada artma meydana gelmiştir. Yanlış bir ifade. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Şekildeki kabın tabanında meydana gelen sıvı basınç kuvveti F1, kabın zeminde birim yüzeye uyguladığı basınç kuvveti F2'dir. Buna göre kap ters çevrilirse F1 ve F2 büyüklükleri nasıl değişir? Önce kabın tabanındaki oluşan sıvı basınç kuvvetini konuşalım. Bu durumdayken sıvının ağırlığına ben G kadar dersem ilk durumda oluşan sıvı basınç kuvveti ağırlıktan daha küçüktür. Burada şu aradaki sıvının ağırlığına eşittir. Dolayısıyla toplam sıvı ağırlığından daha küçük olmuş olacak yani. Peki ters çevirsem ne olur? Şimdi ters çevirdiğiniz zaman kabı geniş olan kısım altta olacak. Dar olan yüzey yukarıda olacak. Sıvının şekli şu hale gelmiş olacak yani. Şöyle bir durum olacak. Şimdi bu durumda kap yukarı doğru daralan bir kap olmuş oldu. Dolayısıyla son durumda oluşan sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyük olacak. Yani bu durumda sanki yanlarda da şöyle bir sıvı varmış gibi, yani şuralarda da sıvı varmış gibi bir, yani ekstradan G'ye ekstradan bir sıvı eklenmiş gibi sıvı basınç kuvveti oluşur. Şimdi azken ağırlıktan azken ağırlıktan çok oldu. Dolayısıyla F1 artmış oldu. Evet, bunları işaretledik. Peki burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Kabın tabanına zeminde birim yüzeye uyguladığı basınç kuvveti demek basınç demektir. Yani birim yüzeye uygulanan basınç kuvveti basınç anlamına gelir. Yani kabın yaptığı basıncı soruyor bize. Şimdi kabın yaptığı basınç hemen yanına çizelim. Şimdi geniş olan kısmını aşağıya gelecek şekilde, dar olan kısım yukarı gelecek şekilde bu hale gelmiş oldu.
Şimdi toplam ağırlıkta herhangi bir değişiklik olmadı. Toplam ağırlık yine G. Yani toplam ağırlığı şöyle ifade edelim. Yüzeyle basınç nasıl orantılı? Ters orantılıdır. Yüzey büyüdüğünden dolayı basınç ne yapar? Azalır. O yüzden F2 dediğimiz birim yüzeye uygulanan basınç kuvveti, yani basıncın tanımı yapılmış aslında, azalmış olacak. Yani cevabımız A şıkkı olmuş. Ve bilardo topları görselde verilmiştir. Arda'nın ıskata ile vurduğu M topu K ve L toplarına aynı anda temas ediyor. K topu X deliğine, L topu Y deliğine aynı anda giriyor. Buna göre K, L toplarına ait 1 aldıkları yollar eşittir. 2 yer değiştirmeleri eşittir. 3 hızları eşittir yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi aldıkları yol üzerinden geçtikleri yörüngenin uzunluğuna bakacağız. Şimdi yörüngenin uzunluğuna baktığım zaman K'nin aldığı yol bu kadar. L'nin aldığı yol da bu kadar. Aynı ortada duruyorlar şu anda. Ve bu yollar uzunlukları birbirine eşit. O zaman aldıkları yolların uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Ama yer değiştirme dediğimiz zaman yer değiştirme vektörel büyüklüktür. Yani bu ilk konumla son konum arasındaki mesafe bu kadarlık bir yer değiştirme yapmıştır. Delta XK. Tamam. Bu da bu kadarlık bir yer değiştirme yapmıştır. Bu da delta XL olmuştur. Bunlar aynı değildir yani. Bunlar birbirinden farklı, yönleri farklı. Yani uzunlukları aynı ama yönleri farklı. O yüzden yer değiştirmelerin eşit olduğunu söyleyemeyiz. Hızları eşit midir? Hızın tanımı şudur. Hız birim zamanda yapılan yer değiştirmedir. Dolayısıyla yer değiştirmelerin yönleri farklı olduğu için hızların da yönleri farklı olacak. Yani K'nın hızı bu tarafa doğru olurken L'nin hızı bu tarafa doğru olmuş olacak. Dolayısıyla hızları da eşit olamaz. Sorunun cevabı yalnız 1 olması lazım. A şıkkı. Soru: düşey kesiti verilen kapta K cismi sıvıya tamamen girdiğinde sıvı üst seviyesi X hizasına, ardından L cismi sıvıya tamamen girdiğinde sıvı üst seviyesi Y hizasına yükseliyor. Buna göre son denge durumları şekilde verilen cisimleri etki eden kaldırma kuvvetinin oranı nedir? Şimdi Arşimet yasası var. Arşimet yasası şunu ifade eder. Cismi etkeden kaldırma kuvveti yeri değişen sıvının ağırlığına eşittir. Şimdi burada ben K cismini attığım zaman sıvının üst seviyesi X hizasına gelmiş. Buraya gelmiş yani. Bu kadar sıvının yeri değişmiş. Tamam. Y'yi attığım zaman bu K'den dolayı bu değişmiş oldu. L'yi attığım zaman da Y hizasına gelmiş. Yani buraya gelmiş olmuş. Burada da bu kadar sıvının yeri değişmiş. L'den dolayı bu kadar sıvının yeri değişmiş. Tabi baktığım zaman kap düzgün bir kap. İşte H yüksekliğinden buradaki sıvının ağırlığına ben G kadar dersem 2H olduğundan dolayı buradaki sıvının ağırlığı 2G olmuş olacak. O zaman K cismini etkileyen sıvının K cismini etkileyen kaldırma kuvveti yeri değişen sıvının yani G'nin büyüklüğüne eşitken L cismini etkileyen kaldırma kuvveti yeri değişen sıvının yani 2G'nin büyüklüğüne eşittir. Oranını sormuşlar. Oranı 1 bölü 2 yapar yani A şıkkı.
Soru 6 ohm, 12 ohm ve 4 ohmluk dirençlerden bir elektrik devresi kurulacaktır. Elektrik devresi için aşağıdaki iki koşul belirlenmiştir. Birinci koşul 6 ohm ve 12 ohmluk dirençlerin uçları arasındaki potansiyel farklar eşit olacak. İkinci koşul 4 ohmluk dirençten ana kol akımı geçecek. Bu koşullara göre kurulan elektrik devresinin eşdeğer direnci kaç ohmdur? Şimdi birinci koşula dikkat edelim. 6 ohmluk ve 12 ohmluk dirençlerin uçları arasındaki potansiyel farklar eşit olacak diyor. Bunun olabilmesi için dirençlerin birbirine paralel bağlı olması lazım. Yani 6 ohmluk direnç ile 12 ohmluk direncin birbirine paralel bağlanması gerekiyor. Bunları yazdım. 4 ohmluk dirençten ana kol akımı geçecek diyor. O zaman 4 ohmluk direnç ana kolun üzerinde olması lazım. Bu şekilde ifade ediyoruz. Evet. Bunlar yani dirençler bu şekilde bağlanmış. Eşdeğer direnç ne kadardır diyor. Şimdi bu ikisi paralel olduğuna göre bunların eşdeğeri 6 çarpı 12 bölü 6 artı 12 çarpımlarını toplamlarına bölüyorum. Ne yapar? Yani buradan 6 çarpı 12 72 yapar. Bölü 18 o da 4 yapar yani. Evet. Şimdi bunlar yerine 4 ohm gelmiş oldu. Bakın ne olmuş oldu? Şöyle oldu. 6 ile 12'nin yerine 4 yazıyorum. Tamam. Hemen yanında bir 4 daha var. Şimdi bu iki tane 4 ohmluk direnç birbirine nasıl bağlı olmuş oldu? Seri bağlı olmuş oldu. Dolayısıyla eşdeğer direnci bulurken toplayacağım. 4 artı 4 ne kadar yapmış oldu? 8 ohm yapmış oldu. Yani sorumuzun cevabı D şıkkı. X yayında oluşturulan atma şeklinde gösterilmiştir. Yayların eklem noktası olan K noktası sabit uç görevi gördüğüne göre. Şimdi sabit uç görevi gördüğüne göre hafiften ağıra geliyor. Yani burası hafif yay olmuş olacak. Burası ağır yay olmuş olacak. Tamam. Şimdi hangileri doğru? Tabii sabit uç gibi davrandığı için bir iletilen atma her zaman gelen atma gibidir. Yani gelen atma baş yukarı olduğu için iletilen atma da baş yukarı olacak. Yansıyan atma ise sabit uç gibi davrandığına göre ters dönecek. Yani baş aşağı bir şekilde yoluna devam edecek. Şimdi okuyalım yargıları. Y yayı X yayından daha ağırdır. Evet, Y yayı X yayından daha ağır olduğunu ifade ettik. Yansıyan atmanın hızı iletilen atmanın hızından daha küçüktür. Büyüklük olarak soruyor. Evet, yani burada şunu söyleyebiliriz. Yayların ağırlığıyla hız arasında ters orantı vardır. Yani hafif yaydaki hızı atmanın daha büyüktür yani. Onu ifade edebiliriz. Burada ne diyor? Yansıyan atma diyor. Hafif yayda yansıyan atma. İletilen atma ağır yayda. Dolayısıyla yansıyan atmanın hızı daha büyük olması lazım. Bu tam tersini söylemiş. Dolayısıyla doğru bir ifade değil. Yansıyan ve iletilen atmanın frekansları eşittir. Doğru. Yani sonuçta tek kaynaktan üretilmiş oldular. Yani tek kaynaktan üretilen atma buraya gelmiş oldu. İletilen ve bu iletilen atma, iletilen ve yansıyan olarak ikiye ayrılmış oldu. Dolayısıyla tek kaynaktan üretildiği için frekansları birbirine eşittir. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Bu şeklinde verilen optik düzenekte ayrı ayrı KL noktaları ışık kaynaklarından çıkan ışınların aynadan yansıdıktan sonra odanın duvarlarında aydınlattığı bölgenin uzunluğu XK ve XL'dir diyor. Bu oranı istiyor. Nedir diyor. Yani görüş alanını bulmamız lazım. Çünkü görüş alanının içerisindeki noktalara ışık verebilecektir bu kaynaklar. Evet, tabii şey diyor. Aynadan yansıyan ışınların odanın duvarlarını aydınlattığı bölge. Hemen bakıyorum ben K'den başlıyorum görüş alanını çizmek için. Birinci yöntem şuydu. Ne yapabilirsiniz? Aynanın uçlarına ışık gönderip onların yansıma kurallarına göre yansıtabilirsiniz. Gönderdim. Tamam. Buradan yansıtmış oldum. Dikkatli yansıtıyorum. Dikkat ediyorum. Evet. Buraya gelmiş oldu. Bir de aynanın şu ucuna gönderiyorum. Oradan da yine yansıma kurallarına göre yansıttım. Buraya gelmiş oldu. Evet. Şimdi dikkat ediyorum. Bu noktayla bu nokta arasına K'den çıkan ışıklar aynadan yansıttıktan sonra uğruyor. Peki duvarda ne kadarlık bir alanı aydınlatıyor? Burası bir birim, burası bir birim, burası yarım birim. Yani 2,5 birimlik bir alanı aydınlatıyor. O zaman XK diye ifade ettiğimiz aydınlanan bölgenin uzunluğu 2,5 birimdir. Peki bunu silelim hemen. Geldik hemen L'ye bakıyoruz. Bu aynı yöntemle L'nin de aydınlattığı bölgeyi bulacağız. Hemen çiziyorum. Aynen üst ucuna çizdiğim ışın dik geldiğinden dolayı kendi üzerinden geri yansıdı. Buraya gelmiş oldu. Buraya gönderdiğim ışın da yansıdıktan sonra buraya gelmiş oldu. Evet. Şimdi bu noktayla bu nokta arası aynadan yansıyan ışınların aydınlattığı yer. Buraya bir birim dersen bir birim, bir birim, bir birim toplam 4 birimlik duvardaki yeri aydınlatıyor. O zaman XL diye ifade ettiğim uzunluk 4 birim olmuş olacak. Bunların oranını istiyor. Oranı 5 bölü 8 olacak. Yani sorunun cevabı E şıkkı.